İş başvurusu ortam merhaba arkadaşlar. Yeni bir ek iş ilanı ile karşınızdayız. Evinizden çalışarak para kazanmak istiyorsanız sitemizi takip etmeye devam edebilirsiniz. Peluş terlik paketleme işi yaparak siz de çalışma durumunuza bağlı olarak ayda 1750 TL gibi bir ücret, bir para kazanabilirsiniz. Nasıl olacak bu iş derseniz sitemizde, ilanımızda işveren firmalara nasıl ulaşabileceğinizi öğrenebilir. Bu iş hakkında detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Peluş terlik paketleme işini yaptıran firmalar çoğunlukla büyük AVM'ler için çalışan terlik firmalardır. Bunlar tekstil sektöründe hizmet veren küçük firmalar olabilir, orta ölçekli firmalar olabilir. Bunlar yapılan terliklerin koliler halinde evden çalışmak isteyen kişilere gönderilip evden paketlemesini yapılması işidir. Gönderilecek mağazaya göre, AVM'ye göre paketleme işlemleri yapılabilir. Ayrıyeten fiyatlandırma etiketleri bile bastırılabilir. Sitemizde detaylı bilgilere ulaşabilir, nasıl başvuru yapacağınızı öğrenebilir, işveren firmalara ulaşabilirsiniz. Evden çalışmak isteyenlere sitemizi mail yolu ile takip etmelerini öneriyoruz. Her gün, her hafta yeni ek iş ilanları ile karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdiden başarılar diliyoruz arkadaşlar.